Çok güzel ve güneşli bir gün. Umarım insanların evde canı sıkılır ve alışveriş yapmaya çıkarlar. Özellikle de pembiş butiğe gelirler. Oo, birisi geldi bile. Merhaba, hoş geldiniz Pembik Hanım. Nasılsınız?
Hoş buldum. Bir düğüne katılacağım. O yüzden şey bir elbise ve güzel ayakkabılar aramaya çıktım.
Oo, tam bizim butiğimiz, pembik butiğimiz tam size göre efendim. Hemen size yardımcı olmak isterim. Bakın şimdi.
Tabii.
Burada yeni sezon, yeni kreasyon. Turuncu eteğim var, yeşil sarı eteğim var. Onun altına kombinleyebileceğimiz çok güzel ayakkabılar ve çantam var. Bakmak ister misiniz?
Ama turuncuyu çok beğendim. Üzerimde deneyebilir miyim?
Tabii ki efendim, hemen veriyorum. Ay inanmıyorum Pembik Hanım, ne kadar da güzel oldu bu kıyafet size. Hmm, altına hangi renk ayakkabı versek acaba?
Altına güzel şık bir ayakkabı istiyorum. Az görünsün istiyorum.
Ay kurdaleli çok şık bir ayakkabım var. Hemen size veriyorum.
Tabii ama topuklu olmasını da istemiyorum.
Tamam, topuklu değil, kurdaleli. Çok şık. Hemen bu eteğinizin altına da güzel duracağına inanıyorum. Hemen veriyorum. Bekler misiniz beni?
Tabii ki. Ay çok güzellermiş.
Evet, size söylediğim gibi çok şekerler. Ben de çok beğeniyorum.
Şöyle.
Ayakkabı numarası da tam size göre aslında ama.
Tam oldu bana.
Ay evet. Aynada dönüp bakmak ister misiniz?
Tabii. Ay çok güzel oldum.
Bakın. Ay evet, çok şık oldunuz. Aslında bir de çantanız eksik. İster misiniz bir de çanta verelim size?
Tabii ayakkabımla güzel bir kombin var mı?
Evet, hemen veriyorum çantayı da size.
Ay tam bana göre. Ay çok güzel bir kombin oldu.
Ay teşekkür ederim. Güle güle kullanın. Çok beğendim. Gerçekten düğünün en şık hanımı siz olacaksınız.
Teşekkür ederim. Toplam kaç miniş parası tuttu?
Toplam yüz miniş parası tuttu.
Tabii. Ay işte. İşte ücreti.
Teşekkür ederim. Poşete koymamı ister misiniz kıyafetleri?
Hayır, ben çok beğendim. Evime kadar böyle götüreceğim.
Tamam öyleyse, iyi günler dilerim. Yine beklerim Pembik dükkanıma.
Tabii böyle güzel butiklerin, elbiselerin, ayakkabıların olduğu bir mağazaya ben bir daha hiç gelmez miyim?
Gelirsiniz tabii ki de. Her zaman bekliyorum. İyi günler dilerim Pembik Hanım.
Teşekkür ederim. Ben de iyi günler dilerim Portakal Hanım.
Teşekkürler. Hoşça kalın. Evet, günün güzel geçeceğini biliyordum.
Ah, yeni bir müşteri. Kim geliyor acaba?
Merhaba Portakal Hanım.
Ay merhaba Kapkap Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben gündelik güzel bir çanta bakmaya gelmiştim.
Hmm, tam size göre bir çantam var aslında. Hadi gelin hemen göstereyim.
Mor olan mı?
Aslında şu pembeyi düşünmüştüm sizin için ama onu da deneyebiliriz isterseniz.
Şey, pembe biraz büyük gibi de.
Tamam, hemen moru veriyorum öyleyse.
Tamam.
Buyurun. Bakın burasında kurdale var.
Ay.
Hem çok sportif hem de çok hareketli. Nasıl istersiniz?
Bence güzel. Toplam kaç miniş lirası?
seksen miniş lirası.
Alın.
Ay, aldığınızda çantaya bir poşete koymamı ister misiniz?
Hayır, çok beğendim, evime kadar böyle götüreceğim.
Tamamdır Kapkap Hanım. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Güzel günlerde kullanın.
Teşekkürler.
Ah, güzel bir gün. Güzel, evet. Birisi geliyor. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Yeşim Hanım.
Hoş buldum Portakal Hanım.
Nasılsınız? Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyiyim. Güzel bir ayakkabı bakmıştım.
Ay, tam size göre bir ayakkabım var. Hemen vermemi ister misiniz?
Tabii ki rengimle de uyumlu olursa sevinirim.
Tabii ki çok uyumlu. Hemen veriyorum. Bakın. Bu ayakkabılarımı Paris'ten getirttim.
Aa, çok güzelmiş.
Evet, bunlar ayakkabı çekici. Onunla verdim size. Denemek ister misiniz?
Tabii ki.
Ay, çok güzel oldu ayağınıza. Beğendiniz mi siz de?
Ben de çok beğendim. Aynaya bakabilir miyim?
Tabii ki sormanıza bile gerek yok.
Ay, çok şık olmuş. Hem rahat hem de gündelik. Hem de çok şık.
Evet, ayağınıza da çok yakıştı.
Teşekkür ederim Portakal Hanım. İyi günler dilerim.
Rica ederim. Şey, ücretini ödemeyi unuttunuz sanırım.
Evet, kaç miniş lirası?
yirmi beş miniş lirası efendim.
İşte paket yaptırıyor musunuz?
Evet, isterseniz yapabilirim.
Yok, hayır, teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Her zaman beklerim. Hoşça kalın.
Tamam Portakal Hanım, görüşürüz. İyi günler dilerim.
İyi günler dilerim ben de. Ay, bugün de böyle bitti. Artık akşam oldu ve dükkanı kapatmalıyım. Çünkü eve gideceğim. Benim de çocuğum ve arka arkadaşlarım var. Hepinize hoşça kal diliyorum. Bye bye.